Sanat eğitimi yalnızca gördüklerini aktarmak değildir. Aslında sanat eğitimi yaparken ya da sanatla uğraşırken insan kendi kendisini keşfeder. Aynı nesneye bakarsınız ama aynı nesneye bakan kişilerden her biri farklı farklı şey görürler, farklı farklı şekilde yansıtırlar. Her birinin kalemle çizgi teknikleri farklıdır, fırçayla vuruş teknikleri farklıdır, kullandığı boya tekniği farklıdır, fırçanın kalınlığı farklıdır, detaycı mı yaptığı veya fırça vuruşlu mu yaptığı her birinin farklıdır. Aslında sanatla uğraşan kişiler bir sanat şöleninde gibidirler ve bir demokrasi şölenindedirler aslında. Her birinin farklı farklı yaptığını görüp her bir kişi diğerine saygı duymak durumundadır. Her birinin yaptığını kabul ederler aslında. Çünkü o öyle görmüştür. İçinden öyle gelmiştir. İçinden öyle yansıtmak gelmiştir. Niye sen onu öyle görüyorsun? Niye sen onu öyle yansıtıyorsun diyemeyiz hiçbirimiz. Ve bu etkinlikler sırasında da insan başka birini kabul etmeyi öğrenir. Başka birini kabul eder. Kendisinin ötesinde de bir varlık olduğunu, kendisinin ötesinde de bir bakış açısı olduğunu kabul etmek durumunda kalır. Onları görür. Yalnız kendi bakış açısı yoktur hayata karşı. Sanatla uğraşan kişiler bunu öğrenirken sanat eğitimi sırasında veya sanat etkinlikleri sırasında bunu hayatının diğer alanlarına da yansıtırlar. Bu sanat etkinlikleri sırasında başkasını kabul edebilen, başkasına hoşgörüyle yaklaşan, başkasının da farklı farklı görüşleri olduğunu gören bir kişi normal hayatta da başka birilerini kabul eder, onlara saygı duyar. Aslında demokrasi öyle bir şey değil mi? Aynı şeye bakıp farklı şekilde görebilirsiniz. Farklı şekilde düşünebilirsiniz. Siz onun düşündüğünü kabul etmek durumunda değilsiniz ama onun düşündüğüne, düşündüğü biçime saygı duymak zorundasınız. Bunu öğrenebilsek, hayatın her alanına yansıtabilsek birçok sorun ortadan kalkacaktır.